Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. BRKOSAN Yalıtımdan bedel sermaye artırımı için S P K başvurusuna ilişkin bildirim geldi. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman özet bilgi bedel sermaye artırımı S P K başvurusu, mevcut sermayesi on beş milyon altı yüz bin, ulaşacak sermayesi otuz bir milyon iki yüz bin T L olarak gösterilmiş. İç kaynaklarda tamamen yüzde yüz, yüzde yüz olarak iç kaynaklardan bedel sermaye artırımı yapacaklar. Hatta şöyle geldiğimiz zaman şirketimiz yönetim kurulunun yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi iki on dört sayılı toplantısında şirketimizin çıkarılmış sermayesinin tamamı iç kaynaklardan olmak üzere yüzde yüz oranında artırılarak on beş milyon altı yüz bin T L'den otuz bir milyon iki yüz bin T L'ye çıkarılmasına ilişkin karar alınmış ve aynı gün KAP'a duyurulmuştur. Yani duyurusu yapılmıştır. Hatta şöyle baktığımız zaman S P K başvuru tarihi de on sekizinci ayın on biri iki bin yirmi iki olarak gerçekleşmiş. Bundan sonraki süreçte Sermaye Piyasası Kurulu'nun e, BRKOSAN e, Yalıtım'ın e, bedel sermaye artırımını kabul edip etmemesine kalmış. Tabii ki bunun için de e, S P K'nın açıklaması beklenecek. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.